<chuckles> Çok beğenmiş.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Ha oto tamam.
Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız.
Ya Killa Hakan rap yaparken benim nedense gülesim geliyor ya hep abi.
Killa Hakan.
Hayır, bu herhangi bir saygısızlık olarak algılamayın ama komik geliyor yani.
Saygımız sonsuz ama bir tık weak gibi yani ben bilmiyorum.
Eşkıya gibi sokarız, yakarız.
Saygımız sonsuz ama.
Sol blok eder, sağ çakarız.
Sokarız yakarız sol blok yerine.
Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka,
Bakarız yakarız.
Bir tık ritimde kaçırıyor sanki ama neyse.
bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle.
Hayırlısı.
Bam, ratata tam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Kilaflo mister, yürek ister, bizde abi de fayta faytacı sister, tam anlamıyla alayına boru geliyor lan, hazırlanın, Hortum twister, hey, incredible day, hey lan zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bağırsan sağ, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim, yol uzun, bile, çile, ateş eder tararsın bile bile.
Bunlar anahtar kelimeler birleştirmiş. Anahtar kelimeler bunlar.
Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Aa ben story atmadım mı? Oğlum ben Insta'ya story atmadım mı? Aa. Insta'ya story çıkacaktım ben. Bir dakika.
Oho. Hay insta alalım bir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Insta'ya story çıkmam lazım.
Hay insta.
Ee, Poco X üç N F C. Poco X üç N F C. Tamam. Tam ihtiyacınız olan şey. Bu tamam. <laughs> Hemen bir de link ekleyelim. Twitch dot T V slash W T C N.
Twitch.
Okey. Niye hain Insta yazıyorsunuz chat? Chat abi çocuk musunuz abi?
Hay insta abi. Story atacaksın.
Saçmalamayın. Sizi atmayacağım.
<chuckles>
Tamam. Şu an girdim story'e.
Okay. Let's go.
Bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çek çöp deniyor benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club.
Bir dakika, cezayı bir daha alalım.
Ceza.
Orayı kaçırdım ben.
Hile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun. Her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok.
Ya kim?
Kendini övüp durana çek çöp deniyor benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana telebi bu göz yaşına iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up. Olur yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Elleri dalayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağım bir video diyeyim. Knockout elimde kara kalemin belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin follow me. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da buna ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver çek önüne perde. Bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında bir an hiç seni daha yok bu kadar işte.
Cevap panta, platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak hakınca.
Çok fena ya ceza.
Cevap panta, platin panta, hardcore master, hard street komanda, bomba danger.
Girdiği her şarkıda kend, ben kaliteyim diye bağırıyor adam ya.
Ney? Ceza girince değil mi?
Girdiği her şarkıda ben
Aynen.
Kışı denetim sıkı, barikat marikat tutmaz bu hızı.
kaliteyim diyor abi adam yani. Mükemmel ya.
Gitmek bedende sızı, piyasa susacak çıkmasın gıkı.
Baba!
Boş geçtik kızım, milyonla çıkım.
Reis!
Ruhumuz çizik, hadi kurtar o kıcı. Farklıyım diyorum, kan her zaman sıvı. Masaka geldi, piyasa kısır. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur, gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama e -e. Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke organizeli. Sok bunu kafana, manşette Massaka, diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim, geri aldım. Zorla geri aldım. Import, export, Londra, Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight. Mesajım direkt, yok bize latex. Massaka üç aldı
Abi dikkat, kötü yorum yapma, vurur ha. Oğlum ben bak şu yaşıma kadar, bu ana kadar yayıncılık kariyerim boyunca full saygı duyduğum insan Massaka.
Sıkar bak.
Bir tek kelime bir şey demedim. Her videosunu like'larım. Her videosunu beğenirim. Full yani. En sevdiğim rapçilerdendir kendisi.
sokakta patent. Rapin çok abes, iyi dinle kardeş. Oktagon kafes, arena ateş.
Oğlum nereyse. Yani geri vitese takmadım ki, full ileri gidiyorum.
İleriden U.
İleriden ya. Hayır, U yok yani. Bir kötü bir şey demedim ki abi. Full iyi yani.
İleriden U.
Aha. Kontra.
Aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle bir defterime deytere bulan off çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist la ben agnostiyim. Edinme dert nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red. Hoppala yala Kanada'ya artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım kara mizah onu aşağılarım o da beni yapar ilah.
Kontra'nın ses tonu çok iyi ya.
Cevap panta, platin pansa, hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin pansa, hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Ayda bir rapçiler hepsi sert betondan. Vur davuluna çal Mertçe tokmak.
Anıl'a bak.
Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi, genç yaşımda ben de top var.
Anıl bayağı iş.
Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek ol lan. Tek bir an var atamın diz çöktüğü, çalar armandalı zeybek oynar. Zeybek oynar. Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci, adamına göre muamele saygı sevgi. Saygı sevgi. Vardı şeklim aldık gezdik, vaz mı geçtim farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik, sabah olana kadar söz yazdık, eksik yok fazla var. Yürü gazla lan bütün hayatın yalan dallama. Bizi bir yiyeceksin sandın ha ha ha. İnan acıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana gelip ağlama, beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bak bitti saltanat, hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürü mahalle her türlü var nane. Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne değişmez kurallar saygıdır öğrencen yavru kurta
Gel amına koyayım.
İşte benim adamım bu ya.
gayret. Adıma şarkı yazar her gün. Bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak çok dövmek. Zorlar sınırları var yürek. Abim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede direkt veriyor kasette bana. Hazırım dövüşe dediler Fight Club serisi yumruklar tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran. Kırana mücadele arasak da rakip yok. Bizim için tüy siklet inan. Zor tabi göte almak bunu soru yok pam pam kendini koru. Yakıştı mı yüzüne trap lot moru tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum. Wrecking Gang worldwide fişek gibi ordu. Onların hepsi bak koyun. Ne diyor klişe hakkımda ne duydun?
Cevap panta, platin pansa, hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin pansa, hardcore master, hard street komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok Bak hak akınca.
Hakan abi neler diyor ya orada?
Wow.
Kim geldi?
Wow.
Bu abi kim?
Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık.
Burası bir tık weak.
Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie. Fight Club gibi ben jam. Drive by gibi bang bang. Hype West City mahallem.
Niye lan? Fena değil bence.
otuz altı boys gang gang.
Summer Jam.
Öcüler çıkar akşam.
Yazacağım.
Cepler dolu tavşan.
Oğlum Summer Jam şey değil miydi ya?
Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyorsun bana yavşak? Cem abi acayipsin.